Geçerli hali. Aynen. Doğru. Doğru. Boşama baya baya.
Murat Bey, Başınız sağ olsun.
Görüşürüz.
Neler söyleyeceksiniz?
Kolay gelsin.
Topla, tam topla, tam, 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 tam. Tam topla. Kurtarıyor mu? Tamam, gel. Tamam, bu arabayı alalım. Arkadaşlar şöyle açılalım ki rahat gelsin.
Bir kenara gelelim.
Gel abi, gel, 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 gel. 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 Kenarda yürüyelim, kenarda dikkat edelim. Gel abi. Kaptan serbest, seni dinledim. Geliyorsun, gel abim, gel, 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 gel. Müsaade, müsaade. Gel, gel, gel. Mustafa nerede bırakayım? Gel, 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 gel. Gel abi, gel. Gel.
Tamam, tamam.
Gel, tamam. Tamam. Tamam.
Malım. Bak.
Türkan Hanım. Efendim başımız sağ olsun diyelim ilk öncelikle. Sevenleri, dostları da yalnız bırakmadı bugün Edip Bey'i son yolculuğuna çıkarken. Neler söyleyeceğiz Ayten Hanım bugün için?
Abi bir saniye.
Çok üzüldüm önce.
Telefonu.
Türkiye çok değerli bir evladını kaybetti.
Deniz abi, Deniz abi, Deniz abi, Deniz abi.
Ben de canımın yarısını kaybettim.
Deniz abi kameranın önüne koyun, gözünü seveyim ya.
Türkan Hanım, efendim siz neler söylemek istersiniz? Bugün sevenleri, dostları da yalnız da bırakmadı Edip Bey son yolculuğuna çıkarken.
Abi telefonu.
Şu an pek konuşabilecek durumda değilim. Teşekkürler. Sağ olun.
Peki efendim başımız sağ olsun diyelim.
Sağ olun.
Çok sağ olun.
Evet.
Efendim, motorları maviliklere sürecektik. Güzel günler görecektik ama Edip abiyi kaybettik. Neler söyleyeceksiniz?
Evet, çok erken oldu. Çok bizi gerçekten çok üzdü. Edip abi çünkü hala çok çok genç bir insandı. Yaşama karşı enerjisi, gülüşü, insan sevgisi, coşkusu, konserlere çıkarken hala o sanki 18 yaşında Antep'te sahneye çıkarken o coşkuyla çıkıyordu. Yani tamamıyla sürpriz oldu ve çok üzüldük gerçekten. Hayatımızın bir 50 yılı boşaldı. Benim hayatımın bir 50 senesi öyle. Çünkü hayatımda örnek aldığım müzik hayatımda iki insan oldu. Besteci olarak Zülfü Livaneli, yorumcu olarak Edip Akbayram ve ikisi de çok değerli, çok büyük ustalar, büyük kıymetler. Onların izinde giden ben bir öğrenci olarak hala devam ediyorum yoluma. Ama onların kaybı hiçbir zaman dolmayacak, doldurulamayacak yerleri. Böyle bir insan halk sevgisini de Allah kime nasip eder bilmiyorum. Bence şu an Türkiye'de milli yas ilan edilmeli. Yani biz bir Arap kralına yas ilan ediyoruz Allah aşkına. Bu Türkiye'deki bütün halkların derdine, sorununa, çaresi, sıkıntısına, üzüntüsüne, sevincine, mücadelesine, her şeyine her zaman yanında olmuş ve halkın böyle bir sevgisini kazanmış, böyle bir değer, bir daha gelemeyecek bir değer, yeri doldurulamayacak bir değer ve bütün Türkiye gerçekten ağlarken bu ülke yas tutmak için neyi bekliyor? Bence bütün bayraklar yarıya insin, Edip Akbayram için 3 günlük yas ilan edilsin.
Peki efendim, başımız sağ olsun.
O kadar.
Teşekkür ederim.
Başımız sağ olsun. Bütün ulusumuzun, halkımızın başı sağ olsun.
Sağ olun efendim. Sağ olsun efendim. Teşekkür.
Efendim Türk müziğinin önemli ismi son yolculuğuna uğurlanacak. Neler söyleyeceksiniz bugün için?
Yani benim çok kıymetli üstadım, çok şey öğrendim. Sahnede uzun zaman birlikte olduk. İdealleri olan ve ideallerinden ödün vermeyen, dimdik durabilen, Sahnede söylediği şarkılar, türküler kadar büyük ve erdemli bir insandı. Çok üzgünüz. Çok böyle güzel insanların, böyle büyük insanların erken gitmesi bizi çok çok yaralıyor. Ama emin olsun ki o mavi yolculuklara sürerken güzel günleri görme ümidiyle hep bunu kalbimizde, yüreğimizde taşıyacağız.
Peki efendim. Çok teşekkürler. Başınız sağ olsun.
Sağ olun, sağ olun.
Bir saniye girmesin.
Vallahi ne söylenir abi, çok üzüldüm yani, çok klişe bir şey ama çocukluğumuzdu. Yani bizim özellikle Edip Akbayram'ın yeri bende çok ayrı. Rahmetli annemin en sevdiği sanatçılardan biriydi. Bizim evde her gün dinlenirdi yani. Bütün şarkılarını belki çocukken ezbere biliyordum neredeyse. Gerçekten çok üzgünüm ya. Tüm sevenlerinin, ailesinin başı sağ olsun.
Teşekkür ederiz. Çok sevdiğiniz, değer verdiğiniz bir sanatçı dostumuzu aslında kaybettiniz.
Evet.
Neler söylemek istersiniz?
Yok, yani dost, hepimizin dostuydu Edip abi bence. Edip Akbayram. Bu ülkenin çok kıymetli, değerli, cesur, onurlu sanatçılarından biri. Çok konserlerini dinlerdik küçükken. Evimizde hep çalardı. Fener alaylarında, Cumhuriyet Bayramı'nda hep onu gider dinlerdik. Halk sanatçısıydı. Kaybı bence çok çok büyük bir kayıp bu ülke için. Tabii ki kader, yani denecek bir şey yok. Hastalığına üzülüyorduk ama kaybı başka bir üzüntü oluyor. Yani takdir edersiniz.
Siz de bugün yalnız bırakmadınız.
Öyle evet, son yolculuğunda en azından burada olmak istedim. Alkışlamak istedim sanatçısını.
Çok teşekkür ederiz Tuğçe Hanım.
Ben teşekkür ederim.
Çok sağ olun. Başınız sağ olsun tekrardan.
Sağ olun. Kolay gelsin.